Merhaba arkadaşlar, Kimya Öğretmenim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde gazlar, gaz yasalarını işleyeceğiz. Gaz yasalarından birinci yasamız Boyle yasasını arkadaşlar göreceğiz. Evet, gaz yasaları birinci başlığımız Boyle yasası ya da Boyle-Mariotte yasası diye bilinir. Boyle yasası PV ilişkisini ele alan arkadaşlar bir yasadır diyoruz. Bu yasada basınç ile hacim ilişkisini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Yani burada sabit mol sayısı ve sıcaklıkta bir gazın hacmi azaltılırsa basıncı artar. Hacim artırılırsa basınç azalır diyeceğiz arkadaşlar. Yani burada demek ki mol sayısı dikkat ve sıcaklık sabit iken hacim ile basınç birbiriyle ters orantılı. Yani hacim azaltılırsa basınç artar, hacim artırılırsa basınç azalır diyeceğiz. Evet, demek ki T sabit iken P ile V ne olacak? Yani basınç ile hacim birbiriyle ters orantılı olacak. Hatırlarsanız önceki videomuzda, dersimizde P basınç demiştik. P basınç, V ise hacim şeklinde vermiş idik. Şimdi bunun arkadaşlar tam net olarak açıklamasını şöyle hareketli pistonlu kaplar üzerinden verebiliriz. Mesela burada hareketli pistonlu bir kabımız var diyelim. X mol, X mol ve T Kelvin'de bir gazımız olsun arkadaşlar. Hacmi V olsun, basıncı da P şeklinde olsun. Şimdi biz piston arkadaşlar dışarıdan bir etkiyle aşağı doğru itersek arkadaşlar bu durumda hacmimiz diyelim ki V bölü 2 olursa, V bölü 2 olursa basınç ise ne yapacaktır? 2 katına çıkacaktır. Evet, demek ki bu tarz arkadaşlar örneklerde biz hacmi azalttığımız zaman hacmin azalması ile birlikte birim hacimdeki gaz molekül sayısı artacağından dolayı basıncımız da ne yapar? Artar. Demek ki P ile V burada nedir arkadaşlar? Birbiriyle ters orantılıdır diyoruz. Peki bunu grafik üzerinde nasıl gösterebiliriz? Şöyle bakınız. P ile V arkadaşlar baktığımızda PV grafiğinde basınç ile hacim gördüğünüz gibi birbiriyle ters orantılıdır. Evet, mesela şöyle diyelim ki şurası atıyorum 8 iken mesela şurası örnek 1 ise şunu şöyle yaptık. Şurası örneğin 4 ise arkadaşlar burası ne olmak zorunda? 2 olmak zorunda. Yani PV çarpımları 8 çarpı 1'den 8, 4 çarpı 2'den 8 şeklinde olması lazım. Yani bakınız basınç azaldı. Hacim ne yaptı arkadaşlar? Arttı. Burada buna dikkat edelim. N ve T sabit. Yani mol ile sıcaklığın olması lazım? Sabit olması lazım. P 1 bölü V grafiği de birbiriyle tabii ki doğru orantılı olacak. Yine NT sabit arkadaşlar. P ve 1 bölü V olursa demek ki ne olur? Birbiriyle doğru orantılı olur. Peki.
Bir başka yine önemli özelliğimiz aynı ya da farklı gazların NT sabit olmak şartıyla, yani mol ile sıcaklık sabit olmak şartıyla basınç ve hacimleri karşılaştırılırsa arkadaşlar P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2. Böyle arkadaşlar nokta nokta devam eder. Yani Pn çarpı Vn ve bu değerimiz arkadaşlar ne oluyor demek ki? Sabit oluyor diyeceğiz. Peki şimdi PV grafiğimizde n sabit olmak şartıyla, yani mol sayısı sabit. Burada bakınız şöyle iki tane dikkat ederseniz parabolik grafiğimiz var. T1 ve T2 olmak üzere verilmiş. Üstte olanın PV çarpımı daha büyük olduğu için burada T1 T2'den büyük diyebiliriz arkadaşlar. Yani bunu şöyle de ifade edebiliriz. Bakınız diyelim ki burada V'yi sabit tutarsanız arkadaşlar şöyle şu şekilde dikkat ederseniz buranın basıncı diyelim ki P1, buranın basıncı P2. Eşit hacimde PV çarpımı bakınız 1'de daha büyük olduğu için T1 T2'den ne olur? Büyük olur diyebiliriz. PVP grafiğine baktığımızda arkadaşlar PV eğer NT sabit ise, yani molle hacim eğer sabit ise PV'nin de basınç ve hacmin de ne olması lazım? Çarpımları sabit olması lazım. Yani siz istediğiniz kadar burada basıncı arttırınız. Basınç artarsa, yani hareketli pistonlu kap gibi düşünelim arkadaşlar. Pistonu aşağı doğru ben buradan ittim. Piston aşağı doğru itildiği zaman, şuradan itildiği zaman hacim azaldı ama basınç arttı. Dolayısıyla PV ne yapmadı arkadaşlar? PV çarpımı değişmedi diyoruz. Burada yine PV V grafiğinde de yine aynı mantığı kullanabiliriz. Bu sefer tersten düşünelim arkadaşlar. Diyelim ki ben pistonu yukarı, piston yukarı çekilirse bu sefer hacim artacak. Hacim artarsa basınç azalır. Dolayısıyla PV çarpımı yine arkadaşlar sabit kalır. Demek ki V artsa bile PV çarpımı NT sabit olmak şartıyla PV ne yapmaz? Değişmez. İşte buna biz ne diyoruz? Boyle yasası diyoruz. Şimdi bu konumuzla ilgili sorularımız var arkadaşlar. Birinci soruyla başlıyoruz. Hareketli pistonlu bir kabımız var. X gazı ve 0,4 mol ve T Kelvin'de maddemiz, gazımız var. Yukarıdaki şekle göre piston 2 konumuna getirilirse X gazının basıncı kaç atm olur? Bölmeler eşit aralıklıymış arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar burada sadece piston ne yapılıyor? Sabit sıcaklıkta iki konumuna getiriliyor. Dolayısıyla burada gazın mol sayısında değişme olmayacak. Sıcaklığında değişme olmayacak. O açıdan şöyle diyebilirim. P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2 formülünü uygulayabilirim. Şimdi Arkadaşlar burada onu bakınız normalde yazmayı unutmuşuz. Şurası 1 ATM olacak arkadaşlar. Hareketli pistonlu kaplarda. Burası dış basınç olarak ele alalım arkadaşlar. Bunu düzeltme yapalım. Yine 1 ATM olarak, tamam mı? Bu şekilde düşünelim. Şimdi şurası 1 ATM. Evet, 1 ATM. V1'imiz arkadaşlar dikkat ederseniz V5. 5. Bölmeler eşit aralıklı ve P2'mizi bilmiyoruz arkadaşlar. P2'yi bilmiyorum. Şuraya P2 olarak yazdım. V2 nedir arkadaşlar? V2'miz 2 konumuna getirildiği için hacim ne olacaktır? 2 olacaktır. Buradan P2 arkadaşlar 2,5 ATM olacak diyeceğiz. Evet. 2,5 ATM olur. İkinci sorumuz. Şekildeki grafikte X gazı için PV değerleri verildiğine göre sırasıyla Z ve Y değerleri kaçtır diye sormakta arkadaşlar. Yani X gazı için basınç hacim grafiği burada veriliyor. N ve T dikkat ederseniz nedir arkadaşlar? N ve T sabit. Evet, N ve T'miz nedir arkadaşlar? Burada sabit diyeceğiz. Şimdi N ve T sabit iken o zaman PV çarpımlarının aynı olması lazım. Yani hani az önce yazdığımız gibi P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2 nokta nokta arkadaşlar Pn ve N, bu eşitliğin ne olması lazım arkadaşlar? Sabit olması lazım. Şimdi bakınız mesela Z ile 2'nin çarpımı 2 çarpı Z. Evet bakınız şurası Z, şurası 2. 2Z ne eşit olur? Bakın yazıyorum 5 çarpı ne olur arkadaşlar? Bakın dikkat, 5 çarpı 4 olur. Ben buradan o zaman ne yapabilirim? Z'yi bulabilirim. Z kaç gelir? Bakınız 20 bölü 2'den arkadaşlar Z'miz ne geldi arkadaşlar? 10 geldi diyorum. 10 gelir. Peki şimdi Y'ye gelelim. Y çarpı 8 dikkat. Y çarpı 8. Y çarpı 8 eşittir yine 5 çarpı 4 arkadaşlar diyebilirim. Y buradan kaç gelir arkadaşlar? Evet. Sadeleştirirseniz şurası 2, 2,5 ATM gelecektir. Yani Z 10, Y 2,5 olur. Adana olacaktır. Üçüncü soruya gelelim. Üçüncü soruda arkadaşlar hapsedilmiş gazlar var. Bu tarz arkadaşlar bunların nasıl yapıldığını birinci gazlarda birinci videomuzda bahsetmiştik arkadaşlar. Şimdi X gazımız var burada civayla hapsedilmiş durumda. Şuradaki yüksekliğimiz 20 santim, civa yüksekliği 10 santim, dış basınç P0 burada 80 santim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu ne yapılmış? Ters çevrilmiş arkadaşlar.
Evet. Ve buradan yine dış basıncın etkisi var. Civa yüksekliği 10. Buradaki X'in hacmi arkadaşlar 30, yüksekliği 30 olarak verilmiş. Buna göre diyor ki ikinci durumdaki P0 nedir? Arkadaşlar burada hatırlarsanız buranın basıncını bulurken Px neye eşitti hatırlayalım. Dış basınç yani P0 yani 80 ile civa basıncının toplamına eşittir. Çünkü civa arkadaşlar basıncı aşağı doğru yapar. Düzeltiyorum. Dış basınç aşağı doğru yapar. Civa da aynı şekilde aşağı doğru basıncı yapacak. Dolayısıyla X ise bunu dengelemek için yukarıya doğru basınç uygulayacak. Yani Px 80 artı 10'a eşit. Yani burada Px'in basıncı ne oldu arkadaşlar? 90 oldu. Peki buradaki X gazının arkadaşlar <clears throat> X gazının basıncı ne olacaktır? Px eşittir. Şimdi P0 yukarıya doğru basınç uygulayacak. X ise aşağı, civa da aşağı doğru uygulayacak. Yani Px arkadaşlar P0 eksi H diyebilirim. Yani P0 eksi 10 diyebilirim arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle diyebilirim. İlk durumdaki PV çarpımıyla son durumdaki PV çarpımları birbirine eşit olacak. Şimdi X için ilk durumdaki basıncımız 90. V'miz kaç arkadaşlar? V değerimiz evet 20. P2 nedir? X için P0 eksi 10 diyorum. Çarpı V2'miz kaç arkadaşlar? V2'miz de 30. Yazdım. Bakın sadeleştiriniz. Şurası 3 olur arkadaşlar. Şurası 60. Bu tarafa atarsanız 70 olacaktır. 70 arkadaşlar santimetre civa olur. Evet, cevabımız E şıkkı olur. Şimdi bir başka sorumuz burayla ilgili. Şimdi iki tane arkadaşlar kabımız var. Bu kapta X gazımız var. X gazının basıncı 6 atm, hacmi 2V, sıcaklığımız T, M musluğumuz var. Bu tarafta da arkadaşlar dikkat ederseniz 4V hacminde boş bir kabımız var. M musluğu diyor ki açıldığında son durumda X gazının basıncı kaç atm olur arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar burada siz musluğu açtığınız zaman X'in miktarı ne yapmaz? Değişmez arkadaşlar. Yani PV çarpımı değişmeyecektir. Çünkü sıcaklık sabit, mol de sabit olduğu için PV çarpımı değişmeyecek. Yani şöyle yazabilirim. P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2 formülünü uygulayabilirim. Basıncımız arkadaşlar 6 atm. Hacmimiz 2 V diyoruz. P2'yi bilmiyorum. P2'yi yazdım. V2 arkadaşlar musluk açıldığında gazlar her tarafa homojen olarak dağıldığı için toplam hacmi 6V olacaktır. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar buradan sadeleştirirseniz şurası ne gelecektir? Evet, 3 P2 buradan arkadaşlar 2 ATM gelir diyorum. 2 ATM cevabımız Denizli olur.
Peki. <clears throat> Şimdi burayla ilgili arkadaşlar son sorumuz. 5 çocuk balonu var. İçerisinde X gazı var. Hacmi 20 mililitre ve 1 atmosfer basınçta arkadaşlar yaptığı basınç. Balon diyor ki sabit sıcaklıkta Yasin'in elinden arkadaşlar uçuyor. Balon en fazla 80 mililitreye kadar şişebileceğine göre balon atmosferde kaçıncı metreden sonra patlar? Evet. Şimdi her 200 metrede de böyle bir arkadaşlar bilgi verilmiş. Her 200 metrede basınç 0,25 atm azaldığı kabul edilecek. Bu şekilde işlem yapacağız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada balon arkadaşlar yukarılara çıktıkça hani basınç azalır. Yukarılara çıkıldığı zaman basınç azalır. Dolayısıyla hacim ne yapar arkadaşlar? Artar. Yani balon kaç mililitreye kadar dayanabiliyormuş, şişebiliyormuş? 80 mililitreye kadar. O zaman ilk etapta P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2 formülünü kullanmam lazım. Sıcaklık sabit. Gazın miktarı da değişmiyor. Değişmediği için arkadaşlar ilk durumdaki PV ile son durumdaki PV eşit olacak. Şimdi başlangıçtaki basıncımız arkadaşlar 1 atm. Hacmimiz 20 mililitre arkadaşlar. P2'miz bilmiyoruz. P2 değerini bilmiyoruz. 80 mililitreye kadar şişebiliyor ya. 80'den sonra patlayacak. Yani şimdi balonun hacmi 80 olduğunda balonun basıncını önce bulmamız gerekecek arkadaşlar. V2'miz burada ne olur? 80 olur. Şimdi dolayısıyla burası ne oldu arkadaşlar? P2'miz 0,25 atm oldu arkadaşlar. 0,25 atm. Yani ilk etapta 1 atm iken sonra ne oldu arkadaşlar? 0,25 atm oldu. Kaçıncı metreden sonra patlar diyor. Şimdi bakınız başlangıçta P başlangıç neydi arkadaşlar? 1 atm. P son ne oldu arkadaşlar? 0,25 atm. O zaman ne kadar fark oldu arkadaşlar? 0,25 ATM'lik bir fark oldu. Şimdi 0,75 ATM'lik bir fark oldu. Her 200 metrede basınç arkadaşlar ne kadar azalıyormuş? 0,25 ATM azalıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yazıyorum. 0,25 ATM'de ne kadar azalma oluyor arkadaşlar? Düzeltiyorum. 0,25 ATM'de 200 metre gidiyor. Evet. 200 metrede basınç 0,25 azalıyorsa arkadaşlar 0,75'te ki yüksekliğimiz ne olur arkadaşlar? X olur diyorum. Buradan X ne gelecektir? Bakın sadeleştirirsem şurayla şuraya şurası 3 olur arkadaşlar. Buradan 600 metre olacaktır arkadaşlar. Yani demek ki arkadaşlar 600 metreden sonra arkadaşlar ne yapar? Demek ki balon patlar diyoruz arkadaşlar.
Evet. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar Denizli olur. Arkadaşlar böylelikle bu dersimizi de burada bitirmiş olduk. Bir sonraki arkadaşlar konumuzda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi çalışmalar.